Kalça protezinde protezin uygulandığı taraftaki bacağın boyu bir miktar kısa ya da bir miktar uzun olarak kalabilir. Burada önemli olan hastanın çok iyi cerrahi öncesi filmleriyle iyi bir planlama yapmak ve olabildiğince kalçanın ve o bacağın boyunun eşitlenmesini sağlamak gerekiyor. Fakat bu her zaman %100 mümkün olmayabilir. Çünkü biz kalça protezinden sonra bütün önceliğimiz öncelikle protezin yerinde olması, çıkmaması için tedbirlerin alınması. Eğer 3-5 milim, yarım santim gibi küçük uzatmalarla ve kısaltmalarla eğer kalça yerinde tutabiliyorsak bunları da hastanın razı olması lazım. O yüzden hastanın ameliyat öncesi böyle milimetrik ölçümler ile bacakların eşitleneceği konusunda asla garanti verilmemesi lazım. Bir miktar eşitlik farklılıkları her türlü planlamaya rağmen oluşabilir. Bu önemli bir konu.